Evet kardeşim, anlat bakayım senin projeni.
Görme engelliler için akıllı bir baston yaptım. Sarı çizgilerin takibi için renk sensörü koydum.
Evet.
Sarı çizgi bitince uyarı veriyor. Sarı çizgi bitince de yaya geçidi geldiğinden görme engellimiz butona basarak hareket algılama sensörünü açıyor. Hareket algılama sensörü de önünden bir araç geçtiğinde öterek kazaları önlüyor.
Evet, şimdi herhalde tatbikat yapacağız.
Mesela başka renk algıladı. Bunu tuttuğumuzda
Sarı rengi gördüğünde ışık sönüyor.
sarı renk gördüğümüzde ışık sönüyor.
Çektiğinde yanmaya devam ediyor.
Evet. Mesafe sensörü koydum. Mesafe sensörü ilk 30 santimetrede uyarılarına başlıyor. 5 santimetreye girdiğinde daha çok uyarı veriyor. Mesela onu da deneyelim.
Normalde sesli uyarı mı veriyor?
Şu an çalışıyor aslında.
Evet, sesi yok herhalde. Buzzer mı yok?
Evet. Ses yerine biz LED kullanmayı tercih ettik. Daha görünür olsun diye.
Evet hocam.
Şöyle az önce mesafe olarak engel olarak sizi algıladığı için aslında yanmaya başladı.
Burası da sesli bir alan olduğundan
He.
Çekilseydik sönecekti. Bu şekilde.
Yani mesafe aldıkça ses...
Mesafeyi gördükçe yanmaya başlıyor.
Peki ses olunca mesafeyi yaklaştıkça ses artıyor mu? Öyle bir
Yaklaşınca aynen direkt park sensörü gibi çalışıyor. Biz 30 santim dedik çalışmasını. 30 santimden daha fazla yaklaşınca yani 5 santime kadar bu mesafe, pardon, bu ses arta arta uyarı veriyor.
devam ediyor.
Aynen öyle.
Evet, bu projenin sahibi kim?
ben.
Sen mi düşündün bunu? Nereden düşündün bunu?
Ben miyopum.
Ha.
Bundan dolayı da gözün ne kadar kıymetli olduğunu biliyorum. İlk projemde de görme engellilere yardımcı oldum.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz. İnşallah başarılı olursun.
İnşallah.
İnşallah bu projen tez zamanda hayata geçer ve insanlara faydalı olur.
İnşallah. İnşallah.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Beni seviyor musun?
Evet.
Ben de seni seviyorum. Teşekkür ederim.
Puan kırmaları lazım.
O zaman ben sana bir tane düdük veriyorum.
Çünkü bunun eğitimini
Teknofest'te.
Evet.
Palamut TV'de var.
alıyorsunuz dedi.
Evet.
Çocuklar almıyor dedi. Sizden puan kırmaları lazım aslında dedi.